Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için güzeller güzeli oyuncumuz Hande Erçel'den yepyeni röportaj getirdim arkadaşlar. Hande Erçel bugün magazincilere yakalandı ve magazincilerin sorularını yanıtladı. Evet arkadaşlar, magazinciler Hande Erçel'e Kaan Yıldırım'la ilişkiniz nasıl gidiyor diye sordu. Hande Erçel de cevapladı. Güzel gidiyor her şey, ilişkimiz de güzel gidiyor diye Hande Erçel magazincilere cevap verdi. Evet arkadaşlar, Kaan Yıldırım ve Hande Erçel'den yepyeni haberleri duymak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın ve bildirim zilini açık tutmayı da unutmayın. Lütfen videomu paylaşın. Hoşça kalın arkadaşlar.